Ya bu ne ya? Buraya mı getirdin beni uçakla o kadar?
Sus Buse. Çok güzel, tamam mı?
Neden beni otele götürmüyorsun ya?
Para yok, para yok orospu.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba, bizim evin önünde şamata var ya.
Selamun aleyküm.
Dedik başımıza geldi ne işler genç.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber güleceksen gel onu çekeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün güleceksen gel on. Bu videoya başlamadan önce senden sadece bir tane like istiyorum kanka. Like'ı patlat, videoya geçelim. Patlatmazsan yine <laughs> geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. O zaman hiç zaman kaybetmeden bugün sizlerle beraber güleceksen gel onu çekelim. Ne çekeceğiz ne? Saksı. Başlıyorum o zaman. Ne oluyor? Aa, sütyen kopçesi. Çek oğlum. Aa. Rahatlık tabii. Sütyen kopçasını tekte açan bir erkek olaraktan bu videoyu başarılı bir video olarak değerlendiriyorum. Üst düzey önlem. Ne oluyor lan? Wow. Manit korun dediğinde benim korunma seviyem. Olabilir mi? Gerçekten üst düzey önlem. Gerçekten böyle üst düzey önlemlerin alınması hem futbolcu adına hem de taraftar adına gerçekten çok önemli. Futbol bu yüzden güzel. Bu yüzden özel.
Bineceğim bunu hangi orospu çocuğu yazdı ya?
Saat, Ama.
Saati iki yüz T L. Hayır, ne
Ananı satayım, eskort diyor. iki yüz lira da biraz vizyonsuz es eskort galiba ya. Yani onu yazan da vizyonsuz. Piyasayı bilmiyor galiba. Piyasanın nabzı bu değil acı. Piyasanın değerinin çok altında bir fiyat biçilmiş. Ne oluyor? Aa, Musa şeyi götürüyor. İsa'yı götürüyor. Ne oluyor lan? Adam Türkçe küfür etmeyi çözdü anasını. Ananı sikeyim.
Ne dedi ne dedi?
Ananı sikeyim. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Ana bacı katmayalım acı. No look catch. Aa, top top top. Aa. Hocam topla şaka olur mu ya? Topla şaka olmaz arkadaşlar.
Titretiriz ana.
Götünüzü kollayın. Topla şaka olmaz. Lütfen arkanızı sağlama alın.
Emredersiniz genç adam.
Şey, merhaba, ben kaşar bulamadım da reyonda. Acaba ne? Aa, buradayım.
Konunun bizimle ne alakası var acaba ya? Sağır duymaz uydurur, kaşar durmaz vurdurur ama ben vururum sana. Bize kaşar muamelesi yapman gerçekten hiç yakışmadı.
Yakıştı.
Ben bunu hak etmedim acı. Saplarım. Manita ile bir hafta uzak kalmışsın.
Efendim aşkım. Sen götünü yerim ben.
Bir haftada bu seviyeye gelebilecek nasıl bir libido seviyen var acaba ya? Anlayamadım acı. Ablamız gerçekten çok tehlikeli.
Gelişimin açısından tehlikeli.
Bir haftada bu mu geldi lan başına? Ya da abi sana neler yaşattı da acaba? Onu bu kadar özledim ve yeniden arzuluyorsun. Ben anlamadım acı.
Ananı sikeyim, altıma sıçacağım. Lan burası boş değil.
Aa, boş değil. Boş değilse girmeyeceğim. Ne oluyor? Al yazmalım yasaklanan sahneler. Tabii bunları yasakladılar arkadaşlar, yayınlayamadılar. Asıl olay nasıl biliyor musunuz? Siz çeşmenin başında mı tanıştı sanıyorsunuz? İlyas Asya'yı ilk çeşmenin başında görmedi. Asya yanlışlıkla erkekler tuvaletine giriyor. Laf aramızda bu arada arkadaşlar, buradan çıkarmayalım. İlyas da sıkışmış tabii. Bir anda dalıyor tuvalete. Açıyor bakıyor yok. Diğerini bir açıyor. Al yazmalım orada. Tabii malum iş. O anda göz göze geliyorlar. Etkileniyor. O yüz hatları tabii ki de sadece o ortamda sağlanılabileceği için Asya'nın o anki yüz ifadesine İlyas vuruluyor. Tabii bunu RTÜK yüzünden yayınlayamıyorlar arkadaşlar. Buradan çıkmasını rica ediyorum.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın ablam.
Ekmek var mı abi?
Tabii ablam, kaç tane?
E fırındır. Tabii ekmek olacak.
Ha.
Bunun doğruluğunu bu şekilde kanıtlamak sence ne kadar doğru? Bence hiç de doğru değil. Abla başına bela alırsın, yapma. Ve o ekmek değil pidedir arkadaşlar. Ekmek yok yani. Ana fırındır tabii kadar olacak dedi ama yok. Nerede? Pide. Pide kuyruğuna girerdik eskiden. Ah be, eskiden gömür kuyruğu vardı. Eskiden yağ kuyruğu vardı. Şimdi ne var? Ekonomi iyi. Ekonomi çok iyi. Çıkar telefonunu çak. Bak iPhone on iki. Tak. Suyu gördüm, su içeyim, susamışım.
Susadım, su isterim.
Ah, buz gibi ne iyi geldi lan. Oruçluyken video çektiğim zamanlar aklıma geldi. Ne zordu be acı. Oruçluyken konuşmak çok zor. Abi ben çok geliştim ya. Ben eskiden beş litrelik bidonda sular içerdim, bak şimdi.
Çok değiştim be kızım.
Cam şişem var. Siyah bardağım var. Ben çok değiştim arkadaşlar. Artık eğer ki burada eski alfa çocuk Göko'yu arıyorsanız. Nah. Ay ananı satayım. Evet hala eskiyim. Hala malım. Devam. Ne oluyor? Aha tükürüyor. Havada kaptı lan. Abla ne yapıyorsun ya? Tabi bugün tükürüğünü yarın Her şey olabilir.
otuz beş.
Her şey olabilir. Ne oluyor? Aa araba. Benzin aldılar. Ananı satayım diyor. Aa kaç para yazıyor acaba orada ya? Ananı satayım, para yok. Şok, doldurduk diyor. Benzinci de şokta. Doldurduk. Neyi kaçacağız bunları? Bulaşık mı yıkatacağız diyor bu saatten sonra. Evin önünde aslanın varsa yemini esirgemeyeceksin diye bir söz vardır. Yurt dışındasınız bir de. Benzin ne kadar pahalı olabilir? Yemeyin lan bizi. Yemeyin. Türkiye'deki benzin fiyatlarını gör de bak aklını nasıl kaybediyor.
Hayırlı olsun.
Sana da.
Bana da mı?
Felek mi sandın? Hayırlı olsun dedi, o da sana dedi. Hayrın yolları bayır dedi. Alırım kocanı dedi tabii.
Kızlar kocalarınıza sahip çıkın, elinizden alırım.
Mesajı mı verilmek isteniyor acaba burada? Tabii tabii o mesaj veriliyor olabilir. Dörtte ikinci buluşma.
Uf, çıkmadı bir küçücük şey ya.
Aa,
Küçücük mü? Küçük mü sence?
Yok değil, pardon.
Arkadaşlar ilk buluşmada ne yaşadığınızda acaba boyutsal farklılıkları tartışabilecek seviyeye geldiniz? Anlayamadım acı. İlk buluşmada çok garip şeyler yaşanmış.
Öp beni, yut beni, yala beni.
O bence de küçük değil.
Muchas gracias afición. Este para vosotros.
Su! Ananı satarım. Sabah sabah ne yapıyorsun? Aklını aldın yengenin. Yenge çıldırdı. Yenge artık sinirli. Her şeyin bir tadı var. Her şeyin fazlası zehirdir. Tabii tadında bırakacaksın. Tadı damağında da kalsa tadında bırakmayı bileceksin. Ne oldu? Ananı satarım. Ne oldu lan?
No, no, no.
Amca ne yapıyorsun? Yok sen böyle şey... Tabii tabii. Damat gerdek gecesinde gelinin belini kırdı dediklerinde siz ne sanıyordunuz?
Ulan ne erkekler var be!
Böyle oluyor bu işler tabii. Sen ne sanıyorsun, ne damatlar var. Öyle değil o işler böyle. Ne oluyor? Aa cigara içiyor. Cigara. Çek bakayım bir fat. Çek oğlum. Oğlum çeksene. Ha çekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Hayat fonksiyonları var hala.
Bir şey anlayabilir miyim? Neden güldün? Söylesene bana.
Çünkü o sigara bitmiş.
Bitmiş mi? Hani lan? O harbiden bitmiş lan. <laughs> Çok komik değil mi? Değil. Sen sigarayı niye içiyorsun oğlum? Unuttum diyorsun da. Sigaranın dumanında hala onun resmi var. Nasıl olacak o iş?
Nuseli. <laughs> Unuttum unuttum. Peki her unuttum demek yeniden hatırlamak değil midir? Tabii öyledir.
Buradan tüm akrabalarımın a**ına koyayım.
Neden lan?
Bu çocukları.
Umarım akraba değilizdir.
Yakamdan. İşi gücü bıraktınız, beni takip edip aileme söylüyorsunuz.
Aa.
Yarraklar.
Yarrak mı lan? Eğer ki bu videoyu izleyenler arasında ablamızın bir akrabası varsa kardeşim geçmiş olsun. Ne anan kaldı, ne bacın kaldı, ne halan kaldı, ne teyze oğlun kaldı. Geçmiş olsun. Geçirenler sağ olsun, geçiren bu abla.
yüzde yirmi beş değil yüzde elli zam gelsin. Bir bira yüz milyon olsun istersen. Koyunları satar içerim amına koyayım. Olmadı, yetmedi, üstüne kredi çekerim, gene içerim.
Kredi çekeceğim.
İçerim abi. İçerim. Bu amına koydum şeyini ben içerim.
İçiyorsun abi.
İçerim.
Abi dikkat et vallahi, şişede durduğu gibi durmaz. Şişede durduğu gibi durmaz. O şişede bazen devrilme olabiliyor. Dikkat edin. Dikkat edin, tekme atarken bilinçli hareket edin. Manitaya bugün Kadir Gecesi, bol bol dua et demişimdir. Allah Allah.
Güzel kızlar sürüsüyle.
Sürüsüyle mi?
Her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi.
Abla ne yapıyorsun? Şelale mi amına koyayım her gece her gece? Her gece. Arada mola ver. Her gece olmaz. Böyle de dua olmaz. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe ya Rabbim tövbe. Yanlışlıkla duan kabul olacak sonra kızlara da yazık. Ne oluyor arkadaş? Bizim evin önünde çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi. Abicim bizi bir salın ya. Benim evimin önünden şu anda kamyon geçiyor. Kamyon. Bak. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Yere şey atıyorlar. Ben burada bir sanat yapıyorum. Burada kaç bin kişinin izleyebileceği bir video çekiyorum. Evimin önünden ne döküyor ya? Şu yerdekiler ne? Onu döküyor işte. Tövbe estağfurullah, tövbe. Tövbe ya Rabbim tövbe. Yani bu kısaca beni öldür demek. Ama ben onun canını bağışlıyorum. Çünkü videodayım. Videoda elimi kana bulayamam. Evet. Aa. Abla ne yaptın ya? Götüyle dağları devirdi değil mi? Bu mu acaba?
Video çektim bari.
Çocuğu devirdi ya. İndirdi çocuğu. İyi misin diyor. İyi gibi görünüyor. Arkamda ne işin var? Evet. Geri geri yürümek çok mantıklı da o çocuğun arkanda oluşu mu suç yani? Böyle mi kendini haklı çıkarıyorsun? Arkamda ne işin var?
Arkada amcalar, altımda Vespa var.
Arkanda gözün var sanmıştır belki de, bilemem. Dağları devirdin be ablacığım.
Dağları deldim, tek başıma yolları açtım. Bir tek ben.
Sağa sola tükürdüm. Perukla havuza girersen böyle olur. Ne olmuş? Böyle de girmezsin ya. Aa, peruk açıldı lan. Keltoş babana koş. Hangimizin başına gelmiyor ki? Olur olur. Olur. Neden olmasın? Abi şok. Anlam da. Hadi be, rezil oldu. Fuck diyor. Fucking fucking roll.
Vay canına.
Fuck buddy.
Ne diyor bu?
Motherfuck diyor. Tabi. Sinirlendi. Son dakikada sinirlendi. O kadar para verdik. Paramızla rezil olduk mesajı vermeye çalışıyor.
Ela Göz'ün sırada Berkcan var. Bakalım Berkcan testten geçebilecek mi? Alo Berkcan, yengeciğim ne yapıyorsun?
İyi yenge, sen ne yapıyorsun?
Anladım. Reymen yanında mı, ulaşamıyorum da.
Yanımda değil.
Yanında değil. Anladım. Adamsın lan.
Adam.
Adamsın.
Tabii adam.
Reynmen zaten burada.
Nerede?
Az önce Sefo'yu aradım.
Ya beni tutma be!
İşte böyle böyle nerede, yanında mı?
Kapa telefonu!
Yanında dedi. Benim yanımda olmasına rağmen bana söyledi yani böyle
Ya kes, shut the fuck up ya!
Shut the fuck up ya. Ablanın gerçekten şizofrenlik seviyesine hayranım. Şizofrenlik seviyesiyle gerçekten Berkcan'a ona buna ananı satayım Dubai'yi kırdı. Berkcan'a ona buna veya ne bileyim Rayman'e ulaşabilmesi gerçekten çok başarılı. Çok da bir takipçisi yok ama bu şekilde hepsine ulaşabildi. Efe'ye de ulaştı, Berkcan'a da ulaştı. Aynı zamanda biliyorsunuz bu ne Amık serisinin yeni bölümü bu abla sayesinde çekildi falan muhabbetleri gerçekten şaşırtıcı. Ablamız çok garip. Samimiyetiyle kazanıyor galiba.
Sevdiğim kadının sevdiği adam.
Evet.
Ona çok iyi bak olur mu? O gerizekalı ben üşümem der, ince giyinir.
Der diyor.
Sana kızar yağmurlu havada dolaşır.
Allah Allah.
Akşam uyurken üstünü açar.
Açar mı?
Sen onun üstünü ört. Beni silmemiş olsa koşa koşa gelir üstünü örterdim onun.
Silmemiş. Ne oluyor lan?
Ama beni silmiş o. Ulan sevdiğim kadının sevdiği adam.
Bir adam.
Ona çok iyi bak lan. Ona çok iyi bak.
Şimdi bana söyler misin? Kim olsa kallı adam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bitti.
Ne tez çabuk bitti bu.
Evet maalesef ki bitti. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Ay ananızı satacağım şimdi bak. Çıkacağım, tarayacağım hepsini. Evimizin önünde yol yapılıyor. Tabii yol yapım çalışmaları var. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra kepçe izleyeceğim. Tabii kepçe var şu anda evimizin önünde. Onu izleyeceğim. Kapalı gişe. Herkes balkonlarda şu anda. Maşallah maşallah. Beni bu kadar izlemiyorsunuz. Mahallemizin birlik ve beraberliğini gerçekten en derin duygularımla şu anda hissediyorum. Biriniz de acaba benim videomu açıp bir günden bir güne izlediniz mi? Allah belanızı vermesin lan sizin. Tuh lan tuh. Hepsi çıkmış kepçe izliyor. Gün gelir devran döner. Tavuk domalır horoz gömer. Zaten öyle, tavuk domalıyor horoz gömüyor. Horoz domalır tavuk gömer. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Hepinizle görüşeceğiz. Buraya bir tane yazı bırakıyorum. Eğer ki bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten Smoke up early. Yeah. Beyto! Nasıl vermişsin kim olsa.